Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Yepyeni bir Clash Royale videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün mağazaya en sevdiğim emoji geldi. Bu yanan goblin emojisi antisinin anlamına geliyor. Genelde rakipler hep anti attığı için oyun bu emojiyi çok seviyorum. Bakalım ilk rakibimizi bulalım, bu emojiyi kullanabilecek miyiz? Umarım kullanmayız da. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Adam bizi direkt gülerek karşıladı lan. Gülücük attı. Hiç kart atmadan adama antisin diyelim mi? <laughs> Şöyle bir antisini attık adama. Bak gülüyor. Tek karttan antisini şeyi attık adama. Aa, keşke Valkür atmasaydım ha. Ya Valkür'ü erken atmayı sevmiyorum ama bazen de atmak gerekiyor. Oo. Adam ters taraftan elit barbarlarla bir şey denedi. Oğlum elit barbarlar yedi lan bizim Valkür'ü. Valkür'ü diyorum, Bossite'ı. Neyse az bir şey kuleye vursun da. Şöyle çıkarttığımız kadar. Elit barbarları aslında şeyle korumalarla daha iyi savunabilir miydik bilmiyorum. Olabilirdi. Dur bir tane daha antisini atalım. <laughs> Anti falan değil bu arada büyük ihtimalle de. Atalım ya, ne olacak, zarar gelmez. En sevdiğimiz emojiyi açmışız sonunda. Ya bunun gelmesini bayağı bir bekledim ya. Ağlama, ağla diyor bana. Lan bu arada şeylerin falan da var ha. Ya çok da masum bir şey değil bu arada rakip. Şöyle cadıyı atacağım. İkisini birden savunur musun cadı? İkisini birden savunamayabilir de. Şövalye biraz hasar vuracak ya. Bu fırlatmayı deneyebilir şey bizim kartı. Ulan adamın şeyleri çok tank ya. Ve cadısı var. Şöyle bir sarmaşık atsak cadıya. Mini Pekka'yı kuleye kilitleyebilsek. Ulan bırak o küçücük şeyi. Neyse iki tane vurdu, güzel. Her gitti küçük şeye gelip vuruyor. Salsana hacı, ne yapacaksın onu? Bir tane <laughs> iskelet yüzünden var ya orada kuleye 3 kere vururdu ha. Hem de almıştı bu arada 3 kere vursa. Cellatı da var. Ulan sen nasıl bir deste oynuyorsun ya? Yine gerçi ben bunun var ya en çok şeyinden korkuyorum. Şöyle evrimli cadıyı solla atalım. Mini Pekka. Devi hızlı eleştir. Cellatı kimse umursamıyor galiba. Bizim taraftan neyse koç binici kuleye vuracak. Uf oğlum adam çok iyi vurdu lan koç binici. Aldık kuleyi ha. Biraz daha antisin diyelim adama. <laughs> Adam çıldırıyordur ha. Bu desteğiyle bana antisin diyor falan diye. Şöyle bir Valkür atacağım evrimle. Şöyle bir mini Pekka. Oo, şu evrimli Valkür'ün bu arada harbiden var ya güzelliğine baksanıza. Devi çekiyor, dev gidemiyor.
Tamam, şimdi tokmak emojisi atabiliriz. Adam şeyi çok kullanmadı. Elit barbarları. Bence kullansa güzel işler yapabilirdi. Evet, bir yeni rakibimizi bulduk. Kazer diye biri geldi bu sefer. Var ya, acaba bina kartı var mı ya? Onu bilmiyoruz ya. Yoksa koç biniciyi direkt salarsın şeyden. Bunda top var büyük ihtimalle ya. Bu şeyde ses oynuyor olabilir. Gerçi biz hep bir şey tahmin edince hep yanlış çıkıyor ama. Oo, kraliyet devi oynuyormuş. Şöyle şeyi koydum. Önce prenses mi kraliçe mi ne ona vursun diye. Kraliçenin de özelliğini bastı. Özelliğini bastığı için. Yani aslında orada mini Pekka onu keserdi de daha az hasar alabilirdik. Şimdi kulemiz olmadığı için bu adam bize biraz sıkıntı çıkaracak. Kraliyet deviyle ama yani mini Pekka ile kesebilirim. Sadece o kraliçesine şey yapmak lazım. Dikkat etmek lazım. Ha bak, bu kartı sıkıntı ama işte ya. Bu top arabası var ya. Aşırı güçlü kart. Yani buna karşı bir şey yapamıyorum. Şöyle bir fişekçi atsak. Önce boss haydut fişekçi atmasa. Ulan uçsana oğlum. Neden uçmuyorsun? Normalde uçar ya. Adamda felaket kulesi varmış bu arada. Bu adam harbiden anti bu arada. <laughs> Az önce emojiyi attık attık. Antiyi çağırdık galiba. Şöyle koç biniciyi sağla atsak o kuleyi görüyor mu acaba? Yoksa direkt gidiyor mu? Direkt gidiyor. En azından bir tane vur be. İyi bari bir tane vurdu. Şöyle Valkyrie ortalığa atacağım. İskeletlerinin olması sıkıntı adamın ya. Şuna bir mini pekka atalım. Sen de sarmaşık atsak aslında burada vuramaz da. Biraz geç olacak. Evet, sarmaşığı biraz boşa attık. Adam yine bayağı vurdu. Valkyrie sen orada şeyin canını indirsen. Heh, tamam. Tam istediğim oldu bu arada. Böyle topun hani canı belli bir şeyin altına inince şuradaki sarı barın şey oluyor ya, yere düşüp ilerleyemiyor ya. En azından o olsun ki uğraşmayalım yani. Tamam, cadı. Kraliçe çok güçlü ya. Şu kraliçenin seviyesini ben biraz yükseltsem kendimdekini. Kesinlikle kraliçe kullanırım bu arada. Gerçekten efsanevi bir kart. Şöyle havai fişekçisini atalım. Özelliğini kullanacak. Biz de bir tane Poseidon özelliğini kullanalım. Keşke kullanmasaydım. Var ya, Poseidon özelliğini boşa bastık. Aa, adam şeyleri çıkardı. Şöyle bir Valkyrie artı mini Pekka yapabilirsek buraya. Güzel olur. Şu sarmaşığı assam. Hem kuleyi şey yapsa hem de biraz orada var ya koç binici bir şeyler yapamıyor, yapamıyor, yapamıyor. Olmadı. Kaybettik. Buradan dönmez. Maalesef. Bir oklar denemesi. Yani atlamayacak. Top arabasını gördü. Şaka gibi ya. Biz antisini atalım.
Evet, bu sefer de Dani geldi. Bakalım ne oynuyor. Tesla'sını dikti. Tamam, Tesla'sını diktiyse ya beklemek mantıklı. Çünkü yani gitgide canı azalıyor sonuçta durdukça. Eğer gidersek biz zararda çıkarız şu an. İksiri de fullendi. Bekleyelim. Tamam, şu milyonlar biraz yaklaştıktan sonra bir cadı. Adam tersten direkt koç binici bastı. Korumalar tutar onu diye düşünüyorum ki bir anda bir dondurma geldi. Ama yalnız sen çok iksir harcadın ya. Bunun karşılığını vermemiz lazım. Orada bir tanesi bu arada hala vuruyor ya. Tam Tesla'yı döndürdü şaka gibi ya. Şu tersten bir mini Pekka. Koç binici bir tane vursan iyiydi de vuramadı. Bir şey daha döndürme sakın. Sinir olmayalım. O sağ kuleyi alacağım bu arada. Şöyle bir sarmaşık. Keşke bir tık erken bassaydım sarmaşığa. Keşke ya. Hep bu hatayı yapıyoruz ama aldık sağ kuleyi. Oklarımız falan var. Koç başını nasıl savunacağız onu bilmiyorum. Mini Pekka savunabilir galiba. Mini Pekka'ya baksanıza tek tek Mini Pekka sağda kuleye ne yaptı ya? Yani böyle bir kart gerçekten müthiş yani. Tamam. Gelip kulede patladı ama yani elimde Mini Pekka yoktu. Yapacak bir şey yok. Orayı alır mı bizimkiler? Şöyle bir tane oklarla desteklesek mi? Hadi okları atalım ya. Orayı çok korumak istiyor çünkü var ya. Okları atıp onu alayım. Şöyle de bir tane boss fight atayım. Gelip cellat kuleye vurmasın. Evrimli Tesla. Bu adam ne ara iki Tesla attı ya? Gerçi döndürmüştü değil mi Tesla'sını? Şöyle bir geri çekelim. Tesla sıkıntı. Sağ tarafa tamam ya. Korumaya oynayacağız sağ tarafı. Şu an Mini Pekka'yı elimden hiçbir türlü çıkarmak istemiyorum. Çünkü yani dediğim gibi koç başına saklayacağım. Koç başına bu arada koç binici de atabiliriz. Hani biraz yavaşlatır falan. Hatta şöyle koç biniciyi salalım. Orada şeyi yavaşlatsın. Yavaşlatamadık. Neyse. Burayı savunamayacak lan. Abi şaka gibi ya. Mega Şövalye koç biniciyi bırakıp ona doğru gitti ve tüm planlarımız alt üst oldu. Yani ne yapacağız ki şu anda? Şuradan bir Valkür atsam Tesla için. Tesla'sını kessek sonra sollu bir atak yapsak. Adamın minyonları bize bayağı sıkıntı çıkarıyor. Evet, oyunum dondu bir anda. Evrimli Cellat geliyor. Evrimli Cellat'a karşı dikkat etmemiz lazım. Şuradan mini Pekka'yı salsam.
Şöyle sarmaşık atsam bir kuleli. Evet, oyunum kasıyor. İnternetim gidiyor. Hayır. İnternet gitme be. İnternet yapamazsın bunu. Şöyle bir evrimli Valkür. Yok, orada vurdu ama istediğimiz gibi olmadı. İkinci cadı. Cadıyı nereden attım ya? Mouse kaydı. <laughs> Emülatörden oynayınca bazen oluyor böyle. Şimdi mini bir mini Pekka. Veya konuşamadım. Ondan işte. Mini Pekka'dan. Bir tane sarmaşık aldık maçı ya. Şöyle bir sarmaşıkla kuleyi de donduralım. Sarmaşığı ikili atabiliriz bu arada da o zaman da şeye tutmaz. Bu Mega Şövalye'ye tutmazdı. Bu şekilde aldık, güzel. Evet, artık videonun son rakibini bulduk. Bu adam da direkt Tesla atarak başladı. Tamam, bekleyelim, yine aynı şekilde taktiğimizi yapalım. Bu arada şu adamın klan bayrağı çok iyi ya. Hem ay hem gökyüzü müydü, okyanus muydu, neydi o? Avatar'da vardı o sembol. Bayağı havalı bir sembol. Burayı mini Pekka savunur. Normalde var ya şu kartı hiçbir türlü kesemiyorum ya. Dev iskeleti, Mega Şövalye, bu tür tank kartları yani mini Pekka o yüzden bayağı iş yapıyor. Şöyle Koç biniciyi Tesla'sı bittiği gibi çıkardım. Arkadan şövalye attı. Aa, onda da mini Pekka varmış bak. Şöyle cadıyı biraz önden bırakalım da mini Pekka çok hızlanıyor bazen, koşuyor. Çarpma falan atarsa diye şöyle elimde korumaları tutacağım. Galiba atmayacak. Tamam, atmazsa gerek yok. Cadısı yaklaşınca Valkür atarız. Cadısı yaklaştı. Hemen bir Valkür. Bizim cadıya vurmadan onun cadısı. Şu an güzel bir kârdayız gibi hissettiriyor bana ama. Şunu aşağı sarmaşıkla indirsem büyük ihtimalle iyi olurdu da bizim için. Yapmadım ya. Cadı zaten onu kesecek diye. Şimdi bir boss haydut. Şu an sarmaşık hazır. Tam oraya atmayacağım sarmaşığı. Bir şey atarsa diye burada bekletiyorum. Adam oyunu bırakmış olabilir şu an. Yo, mini Pekka attı arkadan. Hala atmadım. Atmadım ya, sarmaşığı aldık zaten kuleyi diye. Soldan bir mini Pekka. Gerçi mini Pekka'yı ben niye çıkardım ki? Bir an gaza geldim. Bu bize yazar. Mini Pekka'yı çıkarmamam lazım normalde. İkili vuracağı için şöyle iki kuleye birden bir sarmaşık. Sonra tekrar cadıyla savunmaya döneceğim. Güzel. İkinci kuleyi de aldık. Ya şu mini Pekka sarmaşık olayı çok iyi. Normalde mini Pekka'm 11 seviyede. Bu şu an güncel yamada mini Pekka'yı 14 seviye yapıyor otomatik olarak. Bayağı iş yapıyor. Şu an bir şey basmayacağım. Şöyle bir oklar atayım. Cadı iskelet çıkarırsa diye. Tamam. Çünkü yani direkt cadıya Valkür atmazsak bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Valkür'ü bırakmanın. Şöyle gelmişken cadı cadıya doğru bırakalım.
Şöyle bir mini Pekka. Mini Pekka gerçi yedi orada bizim şeyi ama bir şey diyeyim mi? Adam çok sıkıntı geliyor. Adam burada bize sıkıntı çıkarabilir. Ben şöyle bir sarmaşık atacağım. Korumaları yetiştirebilir miyim? Oğlum adam şey falan attı. Eyvah eyvah. Beyler çok sıkıntı bura. Bir kuleyi verdik yani. İnşallah bir kuleyle kalır verdiğimiz. Kahraman evrimli Valkyrie bayağı iş yaptı. Şöyle birini patlattık. Bir tane daha mega şövalye diyorum. Bu ne? Mini Pekka. Savun. Sarmaşık. Durun durun durun. Yerinizde durun. Yerinizde durun. Oğlum geliyor adam. Çok fena geliyor. Abi geldiler abi. İyi aldık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ya şu son maç var ya. Çok sıkıntılıydı ya. Adam bir anda bitiriyordu aslında. 3 taç yiyecektik de iki süre bitti. Yani klon mulon varmış. Hiç atmadı, sakladı. Bir anda çoğaldılar ama Evrimli Valkyrie'miz siz hepiniz Evrimli Valkyrie tek yaptı bildiğin. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse kanalda daha fazla böyle tür içerikler var. Kanala bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.